Bakalım bizim internet bağımları. Bu arada biri şey sormuştu. Twitch mi daha zor, YouTube mu daha zor diye. Abi ikisinin de kendince zorlukları var. Ama bana sorarsan canlı yayın işi tabii ki de daha zor. Yani bu Twitch canlı yayını yapıyoruz veya X bir yayın platformunda diye söylemiyorum ama canlı yayın yapmak 6-7 saat, 8 saat, 10 saat neyse artık o. Ya bir kere hata yapma riskin çok daha fazla. Yanlış anlaşılma riskin çok daha fazla. Çok daha riskli. Yani... Bir de sen ikisini de yapmış adamsın abi. Evet ya ben bir de YouTube'dan gelme olduğum ya Tamam YouTube'da benim ona buna şaka yaptığım içeriğim yoktu tabii. Hayvanlar üzerine. Kendi alanımla ilgili videom vardı ama. Ee, mesela benim işim daha zordu. Çünkü ben o videoyu 20 dakika çekebiliyordum. Editleyebiliyordum ama o hayvanlarla 8 saat 9 saat günde uğraşmak zorunda kalıyordum. Canlı yayına geçtikten sonra çok daha fazla keyif aldım. Yalan değil. Ama iş büyüdükçe çok çok daha zorlanmaya başladım. ya yani zorlanmaktan kastım yapamıyorum anlamında değil. Canlı yayının riski daha fazla. O yüzden daha zor. Porno linki unutma abi. Evet bir kez karınca çiftliğimde porno linki göstermiştim var. Yanlışlıkla yaptım yani. Gözümden kaçmış. Ben girmedim. Kuzenim girmiş. Ee, üstte karınca türünü... Lasius Nigger diye Lasius'a bakacakken <laughs> karınca Lasius yazdığımda altta sahte taksicilikle ilgili yani dolandırıcılığı incelemişim. Kuzenim incelemiş. Attım 10 bin, 15 bin kişi izledi videoyu. Yorumlara da bakmamıştım. Sonra oraya blur atmaya çalıştım. Olmadı. Blur atınca daha çok dikkat çekti. 10 dakikalık videoda... <laughs> ha bir de o zaman evde tek bilgisayarım var tabii. Boktan bir bilgisayarım vardı yayında yaptığım, editte yaptım. <laughs> Kuzenimle çok ciddi kavga ettik sonra. <gülüyor> <gülüyor> Şerefsiz. Benim mu da o bana anlattı. Evet abi birden fazla olsa abi ki kuzenin... Ama ona yayın bilgisayarında böyle bir şey yapmazdı. <laughs> Derdim ki yayın bilgisayarına dokunma, pezevenk git. <laughs> Diğer tarafa git yani. Safe bilgisayara git. Wilbert 160. Selamlar sevgili Edren. Ben senin meşhur kuzenin. <laughs> Yorucu bir mix gününden sonra stres atmaya yayına geldim. Baktım konu müzik hali hazırda yeni şarkı yayınlanmışken dinleyebilirsen sevinirim. Tabii kardeşim ayıp ediyorsun ya. Öyle hatalar oluyor arkadaşlar. Yani bir de ben bu tip durumlarda insanın aşırı triggerlanmasını, aşırı böyle gözüne sanki kimse porno izlemiyormuş gibi tavır almasını aşırı ayar oluyorum ya. Hani aa ne kadar ayıp. Püh. Diyen tipleri böyle gecesini hayal ediyorum anladın mı? Burasında ıslak mendili, burada... <laughs> <Ben> mendil. Burada normal mendil. Hemen, hemen, hemen altına yorum. Arkadaşlar 3. dakika 12. saniye bakın. <laughs> Halbuki sen oradan ifşa alacağını o linki kopyala al bir bak <laughs> aynısını geçir <laughs> ne izliyor belki hiç fark etmediğin ve keşfetmediğin benden dolayı bir şey bulacaksın <laughs> anında ifşa kafası abi linki ataydın daha iyiydi yani videonun adını niye attın bana alınmıyor oradan. 10 yıldır müzisyenim, 2 senedir benim gibi arkadaşlarım, iş bulamıyoruz haliyle. 5 yıl şan eğitimi verdim ve ses eğitimi okuyorum. Aklında bulunursa çok sevinirim Tukan abi. Yaşım 24, sadece ufak tefek ekipman sıkıntım var ama onları da halledeceğim. Ne ya Bize şan eğitimi mi vereceksin? Anlamadım. Yoksa ulan pezevenk, 2 gün şan eğitimi alacaksın, burada iki şarkı söyleyeceksin, bir sürü like alacaksın, biz bak bu kadar emek veriyoruz, sen ne? Ne mı soktun, destek mi olmak istedin anlamadım ya. Merhaba abi yayınlar. Ajanslarla ilgili bilgi sahibisin diye soruyorum. Ör abi ajanslardan uzak durun. <gülüyor> <gülüyor> hiç ajans hoş bir şey değil. İyi bir ajans olması lazım. Her ajansı atlamayın. Çünkü bazen ajanslar sırf sen yürüyeme diye seni alır. Bir başka ajans kap kapıp da e seni ön plana çıkarmasın diye. Elindeki iyi adamları kullanır. Elindeki iyi adamlarla işi döndürtür. Sen orada mal gibi beklersin. Devlet memuru olun. Hadi şunu izliyorum. Daha da arttırıyorum. Havuza girene 500 Evet şu an 500 lirayla kandırma durumu var. Yani 500 liraya havuza atlayıp telefonu mu kullanacaklardı? Öyle, Öyle bir şeyleri, şeyleri vardı. Arkadaşlar. Abi şöyle yani aslında iyi bir ama şimdi buraya bir amaç için geldik. Yani onu bölmüş olacağız yani bu şekilde. Yani bir anlamı kalmaz o zaman yani yoksa üç günlük bir şeyden geçtik yediye tamamlayacağız. O üç bölünmüş olacak. Yok mu Berkay? Yok abi sen evet. Yok mu? Abi kamera Sizce lan bırak de. kamerayı. Eğlencesine girelim de. Yusuf? Eğlencesine girelim ama telefona gerek yok diyor. Evet. O zaman <laughs> size başarılar diliyorum ve sizinle gurur duyuyorum. İyi akşamlar Hoşçakalın. görüşürüz. Abi ortadaki çocuk hala çok mutsuz. Katılımcılar ve ekip arkadaşlarımız bu akşam için beraber vakit geçirdiler. Ama yine işin içinde bir oyun var. Aha. Dördüncü gün. Hayvanat bahçesine gittik. Oy. Şu anda bütün dikkat sende bak. Kulakları sende. Burada ne diyorsun ya? Abi yaparız ya. Yaparız Çoş, ya. Yaparız. yaparız. yapıyor ya. yani. Abi kolay olacak. Kendinden eminim. Osmanlı torunuyuz. O yüzden çok basit <laughs> <most> olacak. Oha. <laughs> <laughs> ha boneli takıyorlar. Ulan zaten 0.5 HP var sende. Şimdi atın tam ön ayağının yanında dur. Benim olduğum yere doğru gel. Sol ayağını buraya basmayı dene. Şimdi bekle. Ben karşı tarafa geçiyorum. Çek kendini. Tamam. Oh. Bas ayağını. Ne? Topuğun aşağı doğru böyle çektiğin yere doğru. Aynen böyle. Şu şekilde tutacaksın. Serçe parmağının altından geçir. Arkadaşlar evet, eğlenecek çocuk. <laughs> Az kaldı. Aynen öyle. Topuklarını dokundur ve... Sihirli kelime. Haydi. <laughs> <laughs> fall damage. Çok asil hayvanlar değiller mi ya? Abi ben yönlendiremiyorum Kendisi <laughs> kaldı. <laughs> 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 Evet, enes nasıldı? Nasıl bir duyguydu? İyi, garipti. Ee, ben uzun süredir motor kullanıyorum. Buna benim çok yüksek geldi bana. İyi bir deneyim oldu yani. İlk defa bindim ata. Yani biraz e, stres falan vardı. Kalbim böyle küt küt atmaya falan başladı ama bindikten sonra bir sıkıntı olmadı. Birazcık atla anlaşamadık sanki, onu hissettim. oyundan farklı çok zor ama güzeldi. Ben bayağı hoşuma ya. gitti yani beğendim. Güzel bir tecrübeydi. Anlaştığımı düşünüyorum az arkadaşlar. Ben bayağı alıştım ya. Evet, sevdim ya. Oğlum çok sıkıcı hayat değil mi ya şu adamların yaşadığı? Gençler, o oh, hadi. Ay. Hadi koşuya çıkıyorduk hani. Hadi kalk hadi. Hadi kalk. Hadi hadi hadi. Hadi hemen kalk. Hayır hayır ya sıkıcı hadi. hayat onlar için onların gözünde. O adamın haline baksana. Dokuz. Helal kaliteli yaşam abi yani sporunu yapıyorsun. Oh sosyal aktiviteler. Telefonla alakan yok. Sosyal medya ıvır zıvırıyla uğraşmıyorsun. Arkadaşlarınla göz göze yüz yüze oyun oynuyorsun. Sohbet ediyorsun. İşte bizim 15 yıl öncemiz. Siz kendinizi sorgulayın oğlum, ben yaşadım hayatı yani. Ben sokaklarda, sabah akşam sokakta büyüdüm ben. Yani sokak çocuğu anlamında söylemiyorum yani. Ben oyunumu sokakta oynadım. Korona var, sanki korona olmadan önce her gün dışarıdaydın. Belki dışarıdasındır ama. Bizde. Tamam oğlum o zaman, ne konuşunuz? Alo. Alo, ne yapıyorsun? İyi anne, siz ne yapıyorsunuz? Ha, e, i̇yiyim çok şükür ya. Öyle aynı ya yani aynı gitmiyor aslında. Çok güzel gidiyor. Ha, alıştılar. Yani bu, bu, geçirdiğim günler falan. Gelince bambaşka bir Berkay göreceksiniz. Nasıl geçiyor? güzel güzel. Artık güzel. Mid lane oynamayacağım anne. İyi Dün şeye gittik ya, paintball'a falan gittik işte, yorulduk o akşam. Sabah koşuya falan çıktık. Güzel. Kaç sabah? 9 falan. Yemekler şey, iyi mi? 10 numara, 10 numara, çok iyi. Ah, Afiyet olsun çocuğum. olan ilişkin iyi mi? İyi, herkes iyi ya. Benimki rehabilitasyon gibi Benim için burası çok iyi oldu ya. Ha, bayağı iyi oldu. İnşallah öyledir. Götürüz devam edersin artık Aynen, aynen. Gö göreceksiniz zaten siz. Anne süre bitiyor. Evet, Maksimum bir hafta veriyorum. veriyorum. Hadi görüşürüz. Öyle de Geleceğim abi inşallah. <laughs> ya çok garip değil mi ya? Lan, Herkesin abi, annesi yani. aynı tepkileri veriyor ya. Yani... Direkt anne konuşması diyorsun. 5 saniye var. Kapatacağım şimdi. Hadi görüşmek tamam. üzere. Tamam Kendi hadi kendine iyi bak Ses Merhaba arkadaşlar nasılsınız? Ben iyiyim. Aa son güzel. gün mü bu? 7. günü böyle internetsiz bir hayat nasıl oldu? Nasıl başladınız? Aslında güzel başladık ama ilk günler bayağı sıkıldık evde. Hani böyle sadece birbirimize bakıyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz yani. Başka bir şey yapamadık. Ondan sonra biraz daha iyi gitmeye başladı. Birkaç bir şey yaptık, aktivite yaptık falan. Ondan sonrası hızlı geçti. Alıştık zaten artık. Telefonun olması sınıfı. Güzel gidiyor şu an. Artık ilk günkinden çok çok daha az arıyoruz telefonu neredeyse. Sinir yaptı mı sende ya da kötü hissetmene sebep oldu mu? Sinir ya, ya Ömer bir derdini şey sikeyim ya affedersin. Uçuşta gibi hissettim kendimi. Benim için ilk hiç itibaren güzeldi yani. Hiç böyle yokluğunu aramadın. Ya yani ilk iki gün böyle biraz düşünüyordum da Hı -hı. sonra hiç atma bile gelmedi yani. Peki Ömer niye time atladınız tarafa... oğlum adam aman, şöyle <laughs> yorumunu yaptı diyeyim, ya. Şöyle şeyler 600 yani. 600 tane time out attılar çocuğa. Yani, adam düşündü onu, hani onu yani şey hani ben şey mastürbasyon nasıl yapacağım dedi. Bende hayal gücü yok dedi ya. Sonra bakıyor telefonu. Öyle şeyler baya oldu yani. Peki şey işte, sabah kalkmaları rahat dediniz. Sabah kalkınca çünkü bir rutininiz vardı. Şu an direkt gözümü açtığımda kalkıyorum yani. Çünkü <laughs> yapacak bir şey yok. Ve hani uykuların ve daha verimli olduğunu anladım. az uyusam bile direkt uyanıp bir akşam şey yapabiliyorum. Uykumuz düzeldiğini düşünüyorum ben. İnternetten uzak kaldığınızda... O uzayda nasıl yapıyorlar diyen küçük değil mi o? <laughs> Merhaba. <laughs> <laughs> İlk sana attılar <laughs> Ya oyun klavyesi zannetmeyenler hepsini ben okumuştum. O elemanın önündeki yani. Daha öncesinde bir şey okurken genelde aklıma bir sürü bir şey oluyordu, odaklanamıyordum. Odaklanmak için hani sadece o okuduğum şeyi düşünmem gerekiyordu. Hı -hı. E şimdi direkt düşünebiliyorum, tek farkı o oldu sanırım. Bundan sonra internetle hayatta neler yani yaptığını bu... düşünüyorsunuz? Yani biraz daha kontrollü, abartmadan geç, geç, geç olduğu geç, zaman ya da boşluk boş şey falan kullanılıyor şey. kullanmayı an. Aynı şekilde ben de biraz daha düzenli, telefona bakıp uykuya dalarak değil de başka şekilde uykum geldiğinden sonra direkt gidip yatmayı düşünüyorum yani. <laughs> ben bitirdim ya, kalmadı hiç bende. Oynamayı düşünmüyorum ya bundan sonra. Allah Allah! <laughs> <Bir> şey <öğrendim. gülüyor> Hepini istiyorum bu arada. İnternette uğraşırken aldığınız hazla aynı şekilde burada yaptığınız etkinlikler arasındaki hazın arasında farklar var mı sizce? Yani bence bayağı var. Çünkü aslında çok keyif almadan yapıyorsun. Yani tamam bence alışkanlık olduğu için 4 saat, 5 saat gidiyor yani. Ama burada mesela ben bayağı ateş yapmaya sardım kendimi. Hani başına geçiyorum böyle falan. 2-3 saat geçiyor. Ben daha çok keyif aldım yani. Benim de yani geçirdiğim güzel bir haftaydı. Hayatımda geçirdiğim en güzel Adam <laughs> Telefonda geçirdi 4 saati küfredip 3 saat atışın başında duruyorum dedi lan. Baya verimli harcıyorsun Aslında kardeşim o yüzden. Bir şey yapayım diyorum. Hı hı. Sonra zor geliyor yapmak istediğim şey. İlk gün geldiğimde biraz daha enerjisiz. Üf, niye geldik? <gülüyor> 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 Şimdi ise daha böyle netsiniz. Daha yeni kararları almışsınız. Ve özellikle farkındalık oluşmuş. Ben kitap okumaya artık başlamayı düşünüyorum çünkü hani telefona... Abi kitap okuyor musun? Vallahi yalan söylemeyeyim. Bayağıdır okumuyorum biliyor musunuz? Ve kendime sürekli kızıyorum o konuda. Ee, bir de şunu fark ettim artık kitap okuyamıyorum. Kitap okumaya başladığım an 10 dakika sonra uykum geliyor. 10 dakika sonra gidiyorum abi gözlerim kapanıyor direkt. Sarsa bile uykum geliyor. Bunu çözmem lazım ve kitap okumayı çok özledim. Ee, yani bilmiyorum birçok kez makaleleri, internetteki şeyleri zımpırtıp okurken bunu yaşamıyorum ama elime bir tane roman alıp Yatağa ya da koltuğa düzgün bir ışığın altında oturup geçtiğimde bak net söylüyorum 11. 12. dakikada böyle oluyorum bak. Direkt uykum geliyor ya. Yaşlılıktan o yani. Bakmadan kitap okuyarak uyuyabildiğimi fark ettim. Yerine bir şeyler koymak lazım. Benim de hobileri daha fazla. Kitap hazır. okuyun oğlum vallahi okuyun. Çok çok verimli. Yani bir kere bak ben kitap okumaya uzunca bir süre ara verdim. Belki 2 3 senedir okumuyorum yalan yok. Türkçem gitgide geriliyor. Bir de bu internet alemin içindeyiz ya kısaltmalar, mimler, küfürler, şunlar bunlar. Diksiyonum falan kayboldu ya. Yani bazen cümle kuramıyorum. Onu fark ediyorum. Çok kötü bir şey. Daha fazla o benim. Hı hı. Ben işte dediğim gibi bilgisayar bırakacağım. Şimdi gidince tamamen en azından sınava kadar. Günde ya günde ne bileyim dönüyorum. 20 sayfa 30 Spor, sayfa oku ya. Diksiyon egzersizleri. Bir yarım saat kitap okuyayım. Diksiyondan kastım yani cümle kurabilme böyle ee... Bazen kullanmak istediğim kelimeleri unutuyorum. Daha çok ı demeye başladım. Daha çok es vermeye başladım konuşurken. Yoksa ben dümdüz çatır çutur konuşan adamımdır yani. ...sonra ders çalışma Kine? olacak şekline gidecek. Sene sonunda eğer, üniversiteyi de kazanabilirsem... ...tiyatro ve dansa da yazılmak istiyorum. Berka uçu yani süpersin ya. Gerçekten çok şaşırdım. Hani tiyatro ve dans. Bende toplum karşısında konuşma korkusu falan da var. <laughs> Onları da yeniyorsun. Oğlum hiç evet, öyle gözükmüyorsun sen ama sen hiç ya. Hiç düşünmemiştim böyle. Düşünce Hı. gerçekten çok güzel. Kendini üzere. kandırmış <laughs> bu arkadaşımız. Bye. Evet, 7 günün sonuna geldik. Arkadaşlar sizi tebrik ederim. 7 güne sosyal medyasız, internetsiz, instagramsız ulaşabildiniz. Hangi telefon kime ait biliyorum. Bu Berkay'ın, Enes'in ve Bora'nın. Hepsini şarj ettim biraz. Şimdi arkadaşlar telefonlarınızı açabilirsiniz. Bu deneyimi yaşarken, telefonlara tekrar kavuşurken dozunda kullanmayı size tavsiye ederim. Güzel bir detoks etkisini yaşadık bu detoks bizde nasıl kullanacağımızı öğretti aslında sosyal medyayı. Nasıl baş edeceğimizi öğretti. Evet, yani e, yeni yüzyılın problemini kolay gelsin size. <laughs> Diğeri oyuna girdi lan. Renk kasıyor şu an. Bu sen kullanmıyor musun telefonu? <laughs> çok bir şey, bir şey <laughs> Nasıl yani? Bakası gelmedi. Bakası gelmedi mi? Sen ne diyorsun Enes? Ben de abi sadece arayanlara baktım o kadar. Kaç kişi aramış? Bayağı aramış şey. ya. <laughs> eee Berkay? Babam aramış mı? <laughs> Onun için bir şey. Ya seni yerim Arka. ya. seni yerim ya. <laughs> Mert'cim hoş geldin. Sona erdi. Denekler evlerinin yolunda. Bu 7 günlük süreçte deneklerin özgüvenlerinde yükseliş olduğunu, hayatlarındaki bazı şeylerin farkına vardıklarını ve bazı şeyleri değiştirmek istediklerini görmüş olduk. Sosyal medyada sık çok Siklemedi. De, Sen beni siklemedin elini... mi lan Mert? Ne oldu abi? Hoş geldin. Değil kardeşim? E, hoş buldum abi dedim ya. Ben mi? Gelmedi. <laughs> hoş gelmedi. Gelmiştir ya. fazla olduğunu... Şekildeki saatte bazen alarm kurmadan kalkabildiklerini ve odaklanma problemlerinin ortadan kalktığını gördük. Normal şartlar altında kitap okumak, ders çalışmak veya iş yapmak gibi konularda odaklarının verimsiz olduğunu söyleyen denekler artık oturdukları zaman yapmak istedikleri işi yarım bırakmadan kalkıyorlar. Aynı zamanda sosyal medya ortadan kalktığında asosyallik problemlerinin ciddi derecede çözüldüğünü birbirleri arasındaki sohbetlerin daha samimi ve daha derin olduğunu görüyoruz. Yalnızlıktan bahseden Z jenerasyonunun çözümü belki de sosyal medyada çok Ama asıl sınav şimdi başlıyor. Denekler evlerine gitti. Bugünden 30 gün sonra onların hayatlarına tekrar gireceğiz. Ve sosyal medyadan tamamen kurtulabilmişler mi? Başarmak Bakayım ne olmuş merak mi? ettim. Mi? Ve burada öğrendikleri metotlar... Rani artık büyük bir token laflarına dikkat et. Ne alaka? Ne bu, alaka Yine ya. Geldik, yine, <laughs> yine, yine Ya. Harbiden ya. İnanılmaz ya. Gerçekten de hayat kalitelerini arttırmış mı? Uzun vadede bu işe yarıyor mu? Bunu göreceğiz. 30 gün <laughs> sonra... Oğlum bu adamlar bizim çemberin içinde. Hepimiz aynı çemberin içindeyiz. Kalkıp da ben yayıncıyım, ben büyük yayıncıyım demezler. Rahat olun. Ölüyor, İnternet bağlantısına internetsiz villaya kapatma dedi. Büyük yayıncıyım. Eyvallah. 4. bölümü kaçırmamak için 30 gün sonra yüklendiğinde size bildirim gitmesi için YouTube kanalımıza mutlaka buradan abone olun. Aynı zamanda farklı izolasyon deneylerini görmek istiyorsanız yine abone olarak görüşlerinizi bize bildirmiş olun. Abone sayısındaki artışa bakarak bu deneyin gerçekten istendiğini ee, Oğlum bir yeniliyormuşuz. Sosyal medya uzak durun dediği Ruin'in 2 milyon takipçisi gitmiş. ...dediğini biz de karar vermiş olacağız. Bir sonraki... Ertesi der... günde kışkırtma videosu çakmış. <laughs> Kendini bozmuş. Hoşçakal. Ben Ruhi Çenet. Kardeşim benim. Çenet. Aa, benim kendi kendine kapanıyormuş mikrofonu. Nasıl? Az önce konuştum yine. Konuş bakayım bir daha. Alo? Geliyor. Ha. Abi hasta ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacaksın? Bunu Survivor gibi alacaksın. 6 ay. He. Tamam mı? 6 ay boyunca sosyal medyadan uzaklaştıracağım bu insanları. Harbiden yasaklayacaksın. 6 ay boyunca ne yapıyorlar? İzledim. Sana bir şey söyleyeyim mi? İnsanın gözüne, kaşına, yanağına, elmacık kemiğine renk gelir lan. Vallahi gelir. Delirmez oğlum kimse. Vallahi delirmez bak. Ya gerekli sosyal ortamları da yaratacaksın isteyeni. O biz oldu abi RP'den uzak kaldık. <gülüyor> <gülüyor>